Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber ETS 2'deyiz ve Kirkenes'ten çıkacağız. Kirkenes merkeze gideceğiz. Altımızda Renault RANGE-T 2020 model var. Oyunun aracı arkadaşlar. Şöyle şu şekilde ben bir Renault'da şey buldum arkadaşlar. SCS'nin getirmiş olduğu galiba. Kayar sinyal var arkadaşlar ama dörtlülerde çalışmıyor. Kaymıyor yani ama gördüğünüz üzere sağ ve sol sinyalleri açınca kayıyor. Güzel bir özellik olmuş. SCS'yi tebrik ediyoruz buradan. Her neyse, dorsemiz oyunun dorsesi, harfiyat dorsesi. 2-3 ay önce getirmiş oldu. Lastiklerimiz mod, bulabilirsem koyarım ama bulamam diye düşünüyorum. Harfiyata güzel bir lastik diye düşünüyorum. Hatta ben map'ten de göstereyim nereye gideceğimizi. Kirkenes madenden çıkacağız. Kirkenes'e merkeze gideceğiz. Arkada 27 ton çakıl taşıyoruz arkadaşlar. Lafı çok uzatmadan isterseniz yolumuza geçelim. Aracımıza bir marşımızı basalım arkadaşlar. Bir sesini dinleteyim size. Aracımızın sesi de bu şekilde arkadaşlar. Şöyle koyalım. Tamam, camımızı da el frenimizi de imdatımızı da indirelim hocam. Yolumuza çıkalım. Şöyle şuradan şu şekilde şuradan çıkalım. Şurada Allah Allah, yavaş hocam, yavaş. Yavaş yavaş yavaş. Arkadaşlar 2 dakika şurada bir direksiyonumu ayarlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar, hemen düzeltip geldim şu şekilde. Aracımızla yollara devam hocam. Şöyle şuradan şu şekilde çıkalım. Bakalım kalacak mıyız? Yalnız arkadaşlar dorse dingilini bilerek kalkık tutuyorum. Çeker dingillere binsin diye yük. Yoksa kalabiliriz. Ama normal asfalta çıktığımızda indiririz hocam. Yalnız kalırsak çok kötü olur be hocam. İnşallah kalmayız. Hocam burada siz 70 diyorsunuz da tırlar burada 70'te nasıl gitsin? Zaten kalıyor çoğu. Yani 70'te adam bu virajı nasıl alsın? Nasıl alsın? En fazla 30 olması gerekiyor buranın hız sınırı. Kirkenes Belediyesi, Kirkenes Maden Yolu yapımcılar, lütfen buraları düzeltin. Promot yapımcılar. Gerçi hız sınırına pek gerek yok ki.
Hadi. Arkadaşlar MP'de oynamamı istiyorsanız videoya bol bol like atın arkadaşlar. Tabi MP'de oynayabilirsek. Her neyse, MP'de oynamak için çaktırmayın arkadaşlar, ben crackli ETS kullanıyorum. Neden mi? Çünkü babam izin vermiyor ama şöyle bir kıyam olacak. Babamdan izin alabilip eğer ETS 2'yi DLC'lerle beraber satın alırsam 2-3 aya kadar gerçekleşebilir. Tabi siz canlı yayınlarda bir donate monate bir şeyler hallederseniz zaten kaç lira ediyor ya. İndirime girince alacağım arkadaşlar. Bol bol Kirkenes'te MP, Trucks MP videoları gelecek arkadaşlar. Normal MP videoları gelemez arkadaşlar. Çünkü normal MP oynayacak arkadaşım yok. Arkadaşım var ama arkadaşlarımın şu anda bilgisayar var ama ETS 2'yi de kaldırabilecek bilgisayarlar ama oynamıyorlar yani. O yüzden normal MP videoları gelemez arkadaşlar. ETS'nin kendi yapmış olduğu MP videoları arkadaşlar. Onu da söylemiş olayım. Ama 2-3 aya kadar arkadaşlar ETS'yi orijinal olarak satın alacağım inşallah. Bu arada araç çıkmıyor. 10 kilometreyle gidiyoruz şu an. Ağır yavaş. 2'ye taksak mı? Ver 2'ye baba. Vallahi da yiyor. Renault musun be? Yavrum be. Renault farkı Renault. Birazdan rampada göreceğiz ha. Renault farkı mı değil mi? İkisi. Her neyse. Oğlum buradan manzara çok güzel ya. Mükemmel bir manzarası var. 4'e taksak ne olur hocam? Yemedi. 3'e ver. 2'ye 1'e ver. İyi ki bir 4'e taktık var ya. Nazar değdi nazar. Dur. El freni taktiğimi uygulayacağım. Dur. Bakalım olacak mı el freni taktiğim. Dur bakalım. Oldu mu? İşe yaradı mı? Geriye gidiyor. Geriye gidiyor hocam. Hocam geriye gitme ama. Çok çok ayıp ediyorsun. Şaka yapmıyorsun umarım. Yalnız aracın sesini biraz açalım veya camları açalım. Araç çıkmıyor arkadaşlar gördüğünüz üzere. Çıksana la. İleri doğru ilerliyoruz ama bir kilometre bile hızlı değiliz. Tekerlekler bile gördüğünüz üzere 500 milyar milyon trilyon yıl yavaşlatılmış şekilde dönüyor. Heh, 7 gibi biraz. 7 gibi biraz hocam.
Yok hocam yemedi ya. Oğlum bari patinaj at be. Dur diferansiyelleri açalım hocam. Kilitlendi mi şu an diferansiyeller? Dur bakalım bir de çapraz çapraz. Aracı salalım biraz geriye hocam. Sal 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 sal. Dur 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 bir şey deneyeceğim. Yine stop ettik. Çaktırmayın. Hadi bakalım şuradan şöyle 20'a gidip kaptırmayı deneyeceğim. Yalnız ona da yapamadı araç. Şurada şöyle bir şey deneyeceğiz. Bakalım. Hadi bu hocam. 20 20 20 20 20 merhaba diyeceğiz. 20'dan şey yapıp geleceğiz. Kaptırdık 20'dan. 20 sağ olsun. Öne yazdıralım mı? 20 sağ olsun. Ha ha ha. Ne güzel olur ama ya. 20 sağ olsun. Yalnız kayar sinyaller ne güzel be. 20 sağ olsun yazdıracağım tırın önüne. Hadi bakalım. Bindik bu alamete, gidiyoruz bu kıyamet. Hadi bakalım. Hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi bakalım şeker atalım. Neydi la? Bir tane şarkı vardı. Unuttum vallahi ismini. <laughs> Komik de bir şarkıydı. Her neyse. Araç da yiyor ha, yiyor yiyor. Aferin Renault, böyle olacak. Artık Renault ile değişik şeyler deniyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi otomatiğe alırsın hocam. Yırmaktan kaptırıp gelince işe yarıyormuş yırmak. Genellikle TMP'de, ETS2 MP'de Çinliler yırmağı iyi tanır. Genellikle Çinliler yırmağa uğrar gelir. Biliyorsunuzdur. Aranızda MP oynayanlar varsa TMP biliyordur arkadaşlar. Buradan dönelim şu şekilde. Şuradan. Mükemmel bir şekilde de döndük hocam. Bas gaza bas. Bas lan bas. Bas bu hocam. Biz bu gidişle kalacağız arkadaşlar. Daha demin kalmadıysak bir daha kalmayız la diye düşünüyorum. Umarım kalmayız arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. İnşallah helal etmişsin. Yalnız ne biçim süspansiyonlara gel lan. Yalnız ETS kardeş o kadar güzel etmişsin şu Renault'u. Şuraya neden fotoğraf koyuyorum ben? Volvo'ya da koy o zaman. Haksızlık oluyor Renault'a. Scania'ya da koy kardeşim. Merco'ya da koy. Haksızlık oluyor Renault'a be. Buraya fotoğraf yapıştırman kötü olmuş. Yani Ben şahsi bir oyun şey yapsam işte. Oyunları bir denetlemeci biri olsam 10 üzerinden bu oyuna 8 veririm. Neden abi? Çünkü optimizasyon yok. Bir şey yok. Her neyse, bir de aracın önü çok dandik olmuş. Orayı çaktırmayın. SCS kardeşim düzeltiver bir zahmet ya. Yalnız aynalar da çok dandik gösteriyor hocam ya. 5'e verdi vites, otomatik vites. Hocam burayı 3'le çıkmamız lazım da. Her neyse. Sen becerirsin. Hadi otomatik vites. Renault'un otomatik vitesi. Hadi bakayım. Aracı gaza getirerek çıkartmaya çalışıyoruz. Yalnız arkadaşlar o 20 taktiği çok güzel değil miydi? 20 taktiği mükemmeldi bence. Yani onu da biz bulduk. ETS 2 tarihinde bir ilk değil tabi. Başka yapanlar da var. Ama biz de onu bulanlardan biriyiz. Biz de eski ETS'cilerdeniz bu hocam. İlk çıktığından beri oynarız. Benim arkadaşlar bundan bayağı 5 sene önce falan bir bilgisayarım vardı hocam. Ekran kartı da yok böyle. i3'ün en eski işlemcileri var. Onunla ETS 2 oynuyordum arkadaşlar. 1.25 falan oynuyordum. Bir de ultra grafiklerde oynuyordum. Ultra grafiklerde 60 FPS. Siz düşünün artık o bilgisayar nasıl. Oğlum adamlar boşuna demiyor ne varsa eskilerde var diye. Ekran kartı yok. Bir de artık i3 işlemci en düşük nesil yani. En birinci nesillerden işlemciyle ultra grafiklerde oyun oynuyordum hocam. Siz düşünün yani gerisini. Bir de 60 FPS üstüne üstlük. Diferansiyeli devre dışı bırakırsak biz kalırız hocam. O yüzden diferansiyeli devre dışı bırakmıyoruz. Buradan basalım. Yavaş hocam yavaş. Dediğim gibi arkadaşlar TMP videoların gelmesini istiyorsanız canlı yayınlarda bir kaç TL diyor lan DLC'lerle beraber? 300 lira falan ediyor. 300 TL'lik bir bağış sağlarsanız hocam sevinirim. Bir hayırsever çıkarsa karşımıza. Tabi bizim de birikimimiz var, para birikimimiz. Babamdan izin alırsam ben de MP'ye ETS2'ye sahip olacağım. Arkadaşlar. ETS'ye.
Dediğim gibi bu videoya 10 like gelirse arkadaşlar veya 10 olmasın, daha kanal yeni açıldı. 7 like gelirse 10 gün içinde bunun bir de Kirkenes merkezden Kirkenes madene doğru onun çıkışını çekeriz hocam. Yani madene inişini çekeriz. Bu videoya 7 like gelirse hadi bakalım arkadaşlar. Atarsınız siz. 7 like gelirse hadi bakalım. Hadi bakalım hocam. 7 like gelirse devamı gelir. Kirkenes merkezden madene iniş gelir arkadaşlar. Hadi bakalım. Bir videoyu çekmek için arkadaşlar artı editleme 3 saat uğraşıyoruz. Biz de öğrenciyiz. Ödevler, dersler, ders çalışıyoruz, kitap okuyoruz. Anca yetişiyor arkadaşlar. Gözünüzü seveyim. Şu emeğe karşı bir like, bir abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Güzel tek teker yaptık ya. Tek tekerci başı koyacağım artık adınızı. Her neyse. Yavaş hocam. Yavaş, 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 yavaş. İşte bu da usta şoförlerin ayrı bir şeydir. Yatırmadım tıra. Gerçek hayatta olsaydı 500 tane takla atmıştık da. Çaktırmayın, bura oyun. Biz de oyunda usta şoförüz. Her neyse devam edelim. Yoruldum ben konuşa konuşa arkadaşlar. Şu konuşma için, şu emek için bir like, bir abone olursanız. Biliyorum sanki çok diyorum. Hadi kapattım la. Oldu mu? Diferansiyeli de kapattım. İçim rahatladı mı ETS? Oldu mu canım ETS kardeşim? Olmuştur diye düşünüyorum. Ve videoya devam ediyorum. Yalnız burada çok yavaşlamamız gerekiyor. Bu viraj çok çok keskin. Bundan dönelim. Çok güzel bir de dönüşümüz oldu. Bas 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 bas. Bas hocam. Bas bas bas. Yavaş hocam, yavaş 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 yavaş. Sırf bunlar takla atmamak için arkadaşlar, çaktırmayın. Usta şoför tavsiyeleridir bunlar. Çaktırma, çaktırma. Burada biraz basalım. 100 falan basar mı la burada? Düz yol. Hadi la. Ben burada bir 65 görür müsün la 65? Görür la, hadi la. 70'i bile gördü. Koçum be, 70-80 gördü. Az daha düzlük olsa 100'ü de göreceği herhalde. Koçum Renault be. Koçum be. Ben bu RANGE-T'yi çok seviyorum arkadaşlar ya. Bir Volvo Scania'dan sonra bir değişiklik oluyor, güzel oluyor. Ben bu RANGE-T'yi çok seviyorum. Özellikle de bu modellerini böyle. Güzel duruyor hem ya. Gerçek hayatta olsam bu araca sahip olmak isterdim. Yani güzel bir araç.
Her araç güzel de Iveco kötü. Lan deyip Iveco'ya linç atmış. Tabi her aracı iyi. Iveco da iyi de. Öbürlerinin yanında dandik kalıyor yani. Renault mu değil Iveco. Renault'un en eski en kötü tırını getirin arkadaşlar. Iveco'nun en güzel en yeni tırını getirin. Ben yine Renault'un en eski en kötü tırı derim abi. Neden biliyor musunuz arkadaşlar? Renault yapıyor yani. Daha şey yapıyor en azından. Daha kullanılabilir falan yapıyor da Iveco'da iş yok hocam. Tır almayı düşünüyorsanız, bir tırcılığa başlamayı düşünüyorsanız en azından BMC ile falan başlayın. Profesyonel falan. 840'la falan yani. Veya Ford Cargo ile kamyoncu olacaksanız ilk başlarda. Veya Axor, paranız yetiyorsa Axor da güzel araba. Ama Scania'nın yeri bir ayrı hocam. Scania konforda, şanzımanda vesaire. Scania her alanda iyi aslında. Volvo güç açısından, sağlamlık açısından, Volvo da konforluk açısından. Mercedes de aynı şekilde konfor, şanzıman. Mercedesler de güzel araba. Renault'lar da aynı şekilde. Ama Iveco'lar çöp. Iveco'nun ön tasarım falan iğrenç. İğrenç abi. Alma. Bir de Iveco yetkilileri geliyormuş bana telif atıyormuş. Sen benim arabama nasıl böyle kötü dersin filan. Güzel olur aslında. Ama biz burada eleştirme yapıyoruz kardeşim. Yani eleştirme yapıyoruz. Orada bir oyun dondu bir şeyler oldu da çaktırmayın. Oho, dingili artık indirebiliriz hocam. Çünkü bir yokuşumuz kalmadı. Kirkenes merkezde de videoyu bitiririz hocam. Tekrardan hatırladığım arkadaşlar, kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bir de bildirimleri açıp bir tanecik de güzel olacak şekilde bir yorum bırakırsınız, beni sevinirsiniz. Pardon arkadaşlar. Araç çok güzel ama ya. Renault'un yeni araçları ve Renault Premium'u çok beğeniyorum. Magnum'u beğenmiyorum mesela. Ama ben bu aracı şeye benzetiyorum ya. Birazcık Renault Magnum'un bir yenileştirilmiş hali gibi. Birazcık Renault Magnum'a makyaj yapılmış gibi geliyor bana sanki. Birazcık öyle gibi geldi bana ama bilmiyorum. Ben öyle benzettim. Ön şeyinden mesela. Premium'da birazcık Iveco'lara benzetilmiş ama tam Iveco değil. Traktöre de buradan selamımızı yollayalım. Bazıları iyi bilir bu traktörü. Her neyse. Devam ki.
Yavaş hocam. Yavaş ki yavaş ki. Arabaya bak la, adamlar zengin zengin. Zengin hocam adamlar. Arada adamlar nasıl bir şeyse. Yavaş yavaş lo yavaş. Ah. Bir de bu rampada kalsaydı çok gülerdim. Geldi geldi hiçbir rampada kalmadı. Geldi bu rampada kalsa çok gülerdim bu arada. Vallahi da çok gülerdim hocam. Direkt atlayalım biz, kimse de gelmiyor. Trafik açık mı bu arada? İnşallah açıktır. Araçlar geliyor. Geliyor. Tamam, açıkmış trafik. Açıkmış hocam, bir sıkıntı yok. Yalnız bu araç niye bu kadar çok yavaş gidiyor? Ver 6'ya vites baba. Araç tırmanmayı öğrenememiş arkadaşlar ya. Ver burada otomatiği hocam. Otomatiktir baba. Ama hocam ne selektörlü geliyorsun? Arkada yük var o kadar. Madenden çıkmışız, evimize gidiyoruz. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yavaş hocam yavaş. Tamam, bas buradan sonrasına. Yok hoca emmi de madene mi gidiyor? Gerçi liman şeyiyle, dorsesiyle, konteyner dorsesiyle neden gitsin ki? Saçma aslında. <laughs> Her neyse gidelim şuradan arkadaşlar. Aslında yükümüz daha 4000 kilometre falan da çaktırmayın. Hatta 4500 kilometre, 4000 kilometre değil, 5000 kilometreden 500 kilometre az. Her neyse çaktırmayın. 27 ton. Araç bayılıyor bu hocam. 27 ton. Renault'u zorladı ama o yırmak hilesini yapmasaydık arkadaşlar bu arada şey olurdu. Tırmanamazdık arkadaşlar. Yırmak hilesi sağ olsun bizi kurtardı. Birazcık ortalı gideceğim dedim. Araç geldi. Hem de polis ey yavrum. Şurada bir keselim kesebildiğimiz kadar virajı. Virajımızı da kestik arkadaşlar. Eyvallah mercucudayım. Şurada bir roterdar verelim 5 kademe. Artı motor freni verelim. Artı normal fren verelim. Normal freni vermesem bu arada duramıyorduk arkadaşlar. Arkadaşlar bir orada şeye gidelim arkadaşlar. Şu Kirkenes'te bir yokuş var ya. Orada bir tırmanırsa araç tırmanalım. Tırmanmazsa selamünaleyküm oluruz. Kes kes kes, virajı da keseriz biz. Biz hızlı harfiyatçılardanız.
Dur hocam. El freni çekiyoruz da durmak için. Tamam durdu. Renault'un kral olduğunu, kral mı? Kral, ay, beynim yandı ya şu an. Kral ne diyor? O kadar yani, siz düşünün. Siz düşünün gerisini arkadaşlar. Yalnız buradan tırmanamayız. At 1'e. Direkt 3'e at. Bir de buradan tırmanamıyormuş. Yok be, aslan mı ya? Aslan Renault ya. Bak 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 bak, gelişe bak. Yalnız şurada çok dandik olmuş be SCS hocam. Bu kadar oyun yapın. Artı optimizasyonunu yapmayın. Artı bir de şuna fotoğraf yap. Şu an o aklıma takıldı ya. Oraya niye fotoğraf yapar ki bir insan? Her neyse boş ver. Dur la, dönmüyor la. Dönsene la ana, dönmüyor. Her neyse şuraya çekelim aracımızı. Şurada bitirelim. İmdat TV'nin evi orada bitirelim. Da şu şekilde bitirelim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Şöyle İmdat TV'nin evine buraya gösterelim. Burada işte. Audi almış yeni. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da buraya kadardı. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.